Herkese selamlar, umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda Svelte tabii ki devam ediyoruz ve e, click eventlerinin bir e, özelliğini göreceğiz. Click once özelliğini, yani bir tane butonumuz olacak Svelte'te ve o butona kaç defa tıklarsak tıklayalım sadece bir defa tıklanacak ve bir daha o düğmeye tıklanmayacak. İstiyorsanız şimdi hemen onu yapalım ve nasıl bir şey olduğunu görelim. Şimdi ben buraya e, V S Code'umun içerisine geldim. Boş bir tane projem var. E, sağ tarafta yine browser'ımız var. Ve buradan bir tane script tag oluşturuyorum. Ve ben bu script tag'in içerisinde bir tane e, fonksiyon yapacağım. Const e, mesaj olsun. Bu e, fonksiyonun adı. Hadi İngilizce yapalım. Message. Madem İngilizce dünyasındayız. Ben buradan e, bir tane düz fonksiyon, arrow fonksiyon yapacağım. Arrow function yapacağım. Function. E, ben buradan bir tane alert e, trigger edeceğim. Ups, alert. Ne desin? E, düğmeye basıldı. Bir tane şey getirsin diyorum. Uyarı getirsin ekranımıza. E, ben buradan bir tane buton oluşturacağım. E, bas olsun. Butonun adı <laughs> bas. Devasa hem de yazıyor. Basıyoruz. Hop, bir şey olmuyor. Biz şimdi bu e, şeyi nasıl tetikliyorduk? Eventlerle değil mi? Bir önceki derste anlatmıştık. Bu fonksiyonu hadi tetikleyelim mi birlikte? E, buradan on click diyeceğiz. Ama ufak yazmamız lazım hepsini. On click. Tamam mı? Ben buradan şimdi ben e, message diye bir event tetiklersem her düğmeye bastığımda ne olacak? Düğmeye basıldı. Düğmeye basıldı. Düğmeye basıldı. Sürekli şey oluyor değil mi? Ama ben bu düğmeye bir defa basılmasını istiyorum ve bir daha bastığımda bu mesajı getirmesini istemiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Ee, alt kere ve Shift'in yanındaki büyük küçük işareti var ya, ona basıyoruz. Bir tane düz çizgi koyuyoruz. Else çizgisidir bu. Ve buradan e, once diye bir şey var. Ve buradan e, bir defa basıldığına dair mesaj getirecek. Bir defa basıldı. Bakın artık basıyorum, basıyorum, basıyorum. Bir daha bana hiçbir şey yapmıyor. Bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Hepinizi seviliyorsunuz. Bye bye.